Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin personel alımı hakkında konuşacağız. Daha önce bu duyuruyu yayınlamıştım aslında fakat daha sonraki resmi gazete tekrar güncellenmişti. Güncel halini bu videoda aktaracağım. Daha önceki videomun da yorum kısmına bu videoyu sabitleyeceğim ki orada işte yanlış bilgiye sahip olmasınlar. Direkt olarak bu sayfaya erişim sağlamış olsunlar arkadaşlar. Daha önceki alımda kadın erkek ayrımı bayağı yapılmıştı ve birçok kişi aslında bazı kadrolara başvuru yapamıyordu. Örnek verelim, adalet ön lisans mezunu olmak kaydıyla sadece erkekler başvurabiliyordu daha önceki resmi gazete yayınlanmış olan ilanda. Bu kez ise işte herkes başvuru yapabilecek, yani kadın erkek ayrımı olmayacaktır. Bu şekilde başvurularınızı yapmış olacaksınız. Birkaç yerde daha değişiklik var. Onların da bilgisini şöyle bu videomuzda aktaracağım. Ve başvuru nereden ve nasıl yapılırla ilgili kısmı da şöyle tek tek anlatmış olacağım size arkadaşlar. Veteriner hekim ataması olacaktır. 2 yıl klinik deneyime sahip olması gerektiğini yazmış durumda. Eczacı ataması olacaktır. Mühendis düzeyinde inşaat mühendisliği mezunu. Diğer mühendis atamasında ise zootekni mezunları. Hemşire ataması olacaktır. Lisans düzeyinde fizyoterapist ataması olacaktır. Anestezi ataması olacaktır. Eczane teknikerliği, patoloji, ağız ve diş sağlığı, diş protez, ortopedik protez, ortez alımları, tıbbi görüntüleme teknikeri, ameliyathane, laborant ataması olacaktır. Laborant veteriner sağlık meslek mezunu olmanız lazım. Diğer laborant atamasında ise yine tıbbi laboratuvar düzeyinde mezun olmanız gerektiğini yazmış durumda. Röntgen teknisyeni tıbbi görüntüleme düzeyinde atama mevcuttur. Diğer röntgen teknisyeni yine tıbbi görüntüleme düzeyinde alımlar mevcuttur. Sağlık teknisyeni düzeyinde yine hayvan sağlığı, veteriner lise mezunları bu kez başvurabilecektir. Anestezi lise mezunları veya radyoloji lise mezunları başvuru yapabilecektir. Büro personeli, işte buradaki değişiklik de aslında karşıma çıkmış durumda. Daha önceki süreçte kadın erkek ayrımı olmakla beraber büro personeli düzeyinde farklı farklı alımlar vardı. Bu kez 38 kişilik kadro ayrılmış durumda. Kamu personeli seçme sınavına en az 60 almış olmanız lazım arkadaşlar. İşletme, iktisat, iktisadi ve idari bilimler, işletme, mali veya çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, muhasebe, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler lisans mezunu olmanız gerektiğini yazmış durumda. Diğer büro personelinde ise büro yönetimi, yönetici asistanlığı gibi ön lisans mezunuysanız başvurabilirsiniz. Diğer büro personelinde Adalet Mesleği Okulu mezunlarıysanız yine başvurunuzu yapabileceğiniz bir alımdır arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi lise düzeyinde alımların var olduğunu görmekteyiz arkadaşlarım. Pekala, başvurular ne zaman başlayacak? 6 Eylül'de başlayıp 20 Eylül'de sona ermiş olacaktır. Bakın bu aslında PDF üzerindeki bulunan linkte size buraya tıkladığınız takdirde 9 Eylül'e geliyor. Ama ben yine zaten bütün hepsini oluşturacağım. Yine yorum kısmına da sabitleyeceğim. Önemli diğer tüm kısımları da. PDF linkini, ayrıca başvuru linkini de yine web sitemiz üzerinden yayınlamış olacağım arkadaşlar. Daha sonraki süreçte bu sayfaya erişmiş olacaksınız. Bu sayfa üzerinden bakın şurada resmi gazetede yayınlanan ilan da görmüş olacaksınız arkadaşlar.
Üye ol seçeneğine tıklayarak da sizler bilgilerinizi, TC kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde, cinsiyet, cep telefon numaranız, e-posta adresiniz ve şifreniz. Şifreniz sadece ve sadece harf ve rakamları içerecektir. Herhangi bir sembol, nokta veya işte virgül bunları barındırmayacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten daha öncesinde üyeyseniz e-postanızı ve şifrenizi giriş yapacaksınız. Şifrenizi unuttuysanız şifremi unuttum sekmesinden tıklayarak da bilgilerinizi tekrar güncellemiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Buraya giriş yaptığınız takdirde şu şekilde bir sayfayla karşılaşmış olacaksınız arkadaşlarım. Zaten burada mevcut ilanda yayınlanmış durumda. Başvuru yap seçeneğini tıklıyorsunuz arkadaşlarım. Başvuru yap seçeneğini tıkladıktan sonraki süreçte zaten daha sonrasında bölümler karşınıza çıkacaktır. Hangisine başvuru yapacaksanız yandaki başvuru yap sekmesine tıklamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Ve son aşamaya geliyorsunuz arkadaşlarım. Son aşamada ise sınav bilginizi, KPSS puanınızı, sonucunuzu yüklemiş olacaksınız. Daha sonrasında kurum deneyiminiz varsa kurumunuzu, görevinizi paylaşmış olacaksınız. Herhangi bir deneyiminiz yoksa burayı boş geçebilirsiniz. Diğer belgeler demiş olduğu kısma da diplomanızı yüklemiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Mecburi hizmetiniz var mı veya yoksa da hayır diyerek de bu seçeneği tıklamış olacaksınız. Zaten nereye başvuru yapacağınızla ilgili kısmı da daha öncesinde işaretlemiş olduğunuz için burada herhangi bir değişiklik yapmayacaksınız. Şu kutucuğu işaretleyerek de başvuruyu tamamla deyip işi bitirmiş olacaksınız. Aslında iş ve işlemler çok basit. Sizler sekmelere ulaşamadığınız için biraz zorluk çekiyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Dediğim gibi zaten ben yorum kısmına sabitleyeceğim. Kendi web sitem üzerinden hem bu PDF linkini hem de yine başvuru linkini de en aşağı kısımda görmüş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.